Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. yirmi Nisan'da yirmi dokuz derece Koç burcunda yılın ilk güneş tutulması bizleri bekliyor. Bu tutulmaya bir taraftan Jüpiter'in destekleyen enerjisi, diğer yandan da Merkür Retrosu ilave olacak. Benim sizlere tavsiyem bu süreçte alacağımız kararlarda çok fazla aceleci olmadan dengeli ve sakin kalmaya özen göstermek. Sevgili Watsons'la birlikte sizlere birkaç hatırlatmamız olacak. Sevgili öncü burçlar, bu süreçte özellikle aile içi konularınız, çocuklarınızla alakalı gündemler veya çocuk sahibi olmak isteyenler destekleyici enerjiler alırken lavanta özlü ürünler sizlere oldukça iyi gelecek. Sevgili sabit burçlar, tutulmanın en büyük etkisini finansal anlamda görüyor olacaksınız. Aile içi bireyleriniz veya yakın çevrenizle yapacağınız ortak yatırımlar bu süreçte sizleri olumlu etkileyecek. Yapabiliyorsak ateş elementi yogası, rutinlere tütsü veya mumları ilave etmek sizlere iyi gelecek. Ve son olarak sevgili değişken burçlar, sizler bir yıl boyunca atacak olduğunuz adımlarda tutulmanın destekleyen olumlu enerjilerini alacaksınız. Ama burada önemli olanın biraz sakin, dengeli ve kararlı olmak olduğunu unutmamak gerek. Solar plexus çakra meditasyonlarına ağırlık vermeyi unutmayın. Hoşça kalın.